Yeşillikler içinde küçük bir köyde adı Luna olan meraklı bir kız çocuğu yaşardı. Luna'nın en sevdiği şey geceleri gökyüzünü izlemekti. Her akşam evinin bahçesindeki salıncakta oturur, başını kaldırıp yıldızlara bakar ve onların hikayelerini hayal ederdi. Bazen yıldızların ona göz kırptığını düşünür, bazen de onların arasında yolculuk ettiğini hayal ederdi. Luna'nın odası gökyüzü haritaları ve kendi çizdiği yıldız resimleriyle doluydu. Geceleri uyumadan önce pencereden bakar ve en parlak yıldıza bir dilek tutardı. Her zaman aynı dileği diliyordu. Bir gün gökyüzüne çıkıp yıldızların arasında dolaşabilmek. Köydeki diğer çocuklar futbol oynamayı, saklambaç oynamayı veya bisiklete binmeyi tercih ederken Luna teleskobuyla gökyüzünü keşfetmeyi severdi. Annesi ona yakın zamanda doğum günü hediyesi olarak küçük bir teleskop almıştı. Ve o günden beri Luna her gece yeni yıldızlar, takım yıldızlar ve gezegenleri keşfetmeye çalışıyordu. Bir gece Luna her zamanki gibi teleskobuyla gökyüzünü izlerken daha önce hiç görmediği parıldayan mavi bir yıldız gördü. Bu yıldız diğerlerinden farklıydı. Daha parlak, daha büyük ve sanki ona doğru bakıyormuş gibiydi. Luna heyecanla bu yeni keşfini not defterine kaydetti ve ona mavi ışık adını verdi. O gece yatağına yattığında penceresinden mavi ışığa baktı ve her zamanki dileğini tuttu. Gözlerini kapatıp uykuya daldı. Ama bu gece farklı bir şey olacaktı. Luna derin bir uykuya dalmıştı ki odasına dolmaya başlayan yumuşak mavi bir ışıkla uyandı. Mavi ışık penceresinden içeri girmiş ve odayı aydınlatıyordu. Luna şaşkınlıkla yatağından kalktı ve ışığa doğru hareket etti. Işık yavaş yavaş şekil değiştirmeye başladı ve küçük, parlak bir yıldız çocuğuna dönüştü. Mavi ışık ona selam verdi ve kendini tanıttı. Adı Sirius'tu ve Yıldızlar Krallığı'ndan geliyordu. Luna'nın her gece gökyüzüne olan ilgisini ve dileğini duymuştu. Bu gece özeldi. Çünkü Yıldızlar Festivali vardı ve Luna'yı bu özel geceye davet etmeye gelmişti. Luna heyecandan ne diyeceğini bilemedi. Yıllardır hayalini kurduğu şey gerçek oluyordu. Sirius ona elini uzattı ve Luna tereddüt etmeden elini tuttu. O an ikisi de parlak mavi bir ışığın içinde kaldı ve yavaşça yükselmeye başladılar. Pencereden dışarı çıktılar ve gökyüzüne doğru yükselmeye devam ettiler. Gökyüzüne yükseldikçe Luna'nın kalbi hızla çarpıyordu. Aşağıda kalan köyü, ormanları ve dağları görebiliyordu. Her şey küçücük görünüyordu. Bulutların arasından geçtiler ve sonunda yıldızların olduğu karanlık, derin uzaya vardılar. Luna hayretler içindeydi. Etrafında milyonlarca parlayan yıldız vardı.
Ve her biri farklı renkte parlıyordu. Bazıları kırmızı, bazıları sarı, bazıları mavi. Hepsi farklı büyüklükteydi ve Luna'ya hoş geldin dercesine parlıyorlardı. Uzakta büyük gezegenler ve renkli nebulalar gözüküyordu. Luna gördüğü manzara karşısında büyülenmişti. Sirius ona gökyüzünün sırlarını anlatmaya başladı. Her yıldızın bir hikayesi olduğunu, her gezegenin ayrı bir dünya olduğunu ve uzayın sonsuz keşif imkanları sunduğunu öğretti. Luna hepsini büyük bir merakla dinliyordu ve aklına gelen her soruyu soruyordu. Uzun bir yolculuktan sonra parıldayan kristallerden yapılmış gibi görünen büyük bir saraya vardılar. Burası Yıldızlar Sarayı'ydı ve Yıldızlar Festivali burada gerçekleşecekti. Sarayın etrafında farklı boyut ve parlaklıkta yüzlerce yıldız çocuğu vardı. Hepsi konuşuyor, gülüyor ve festivalin başlamasını bekliyordu. Sirius Luna'yı diğer yıldız çocuklarıyla tanıştırdı. Aldebaran, Antares, Vega ve Polaris. Hepsinin farklı özellikleri ve hikayeleri vardı. Luna özellikle Kuzey Yıldızı Polaris'le tanışmaktan çok mutlu olmuştu. Çünkü onun hikayelerini babasından dinlemişti. Festival büyük bir törenle başladı. Yıldızlar Kraliçesi üzerinde ışıltılı bir elbise ve başında yıldızlardan yapılmış bir taçla sahneye çıktı. Kraliçe güzel sesiyle bir konuşma yaptı ve festivalin başladığını ilan etti. O anda sarayın ortasında dev bir kristal küre parlamaya başladı ve müzik duyulmaya başlandı. Yıldızlar dansa kalktı ve gökyüzü rengarenk ışıklarla doldu. Luna da dansa katıldı ve hayatında hiç hissetmediği kadar mutluluk duydu. Yıldızlarla dans etmek, onların arasında süzülmek, gökyüzünde uçmak inanılmaz bir deneyimdi. Festival devam ederken Luna farklı konstelasyonları, kuyruklu yıldızları ve gök taşlarını yakından görme şansı buldu. Kraliçe Luna'yı yanına çağırdı ve ona yıldızlarla iletişim kurmayı öğretti. Luna yıldızların sadece parlayan ışık topları olmadığını, aynı zamanda hikayeler anlatan, şarkılar söyleyen ve bazen de insanların dileklerini dinleyen varlıklar olduğunu öğrendi. Festival gecesi boyunca Luna gökyüzünün sırlarını bir bir keşfetti. Galaksiler, kara delikler, dönen gezegenler ve değişen yıldızlar hakkında bilgiler edindi. Her yeni bilgi onun merakını daha da arttırıyordu. Şafak söküp güneş yükselmeye başladığında festival sona erdi ve Luna'nın eve dönme vakti geldi. Yıldızlarla vedalaşmak ona zor geliyordu ama biliyordu ki evine, ailesine dönmesi gerekiyordu. Kraliçe ona yaklaştı ve eline küçük, kristal bir yıldız uzattı. Bu Luna'nın her zaman yanında taşıyabileceği ve istediği zaman gökyüzüyle iletişim kurabileceği özel bir yıldızdı. Kraliçe ona şöyle dedi.
Merakın ve hayal gücün en büyük hazinendir. Onları hiçbir zaman kaybetme ve yıldızlara bakmayı asla bırakma. Luna minnettar bir şekilde kristal yıldızı aldı ve kraliçeye sarıldı. Sonra Sirius'un elini tuttu ve eve dönüş yolculuğu başladı. Gökyüzünden aşağı doğru süzülürken Luna'nın aklı hala festivalde ve öğrendiği onlarca bilgideydi. Evine vardıklarında güneş tam doğmak üzereydi. Sirius onu pencereden içeri bıraktı ve vedalaşma vakti geldi. Luna ona teşekkür etti ve tekrar görüşeceklerini umduğunu söyledi. Sirius gülümsedi ve bir gün tekrar geleceğine söz verdi. Luna yatağına uzandı ve gözlerini kapattı. Bu gece yaşadığı macera gerçek miydi yoksa sadece çok gerçekçi bir rüya mıydı? Gözlerini açtığında yastığının yanında parlayan kristal yıldızı gördü ve gülümsedi. Demek ki her şey gerçekti. O günden sonra Luna gökyüzüne daha farklı gözlerle bakmaya başladı. Artık yıldızlar onun için sadece uzaktaki parlayan noktalar değil, tanıdığı, hikayelerini bildiği dostlarıydı. Akşamları teleskobunu çıkartır, kristal yıldızını yanına alır ve gökyüzünü izlerdi. Bazen Sirius'u görür ve ona el sallardı ve her zaman kraliçenin sözlerini hatırlardı. Merak et, hayal kur ve yıldızlara bakmayı asla bırakma. Luna büyüdükçe astronomi hakkında çok şey öğrendi. Okuldaki fen derslerinde en başarılı öğrenci oldu ve bir gün astronot olup uzayı keşfetme hayali kurdu. Belki bir gün bilimle ve çalışmayla tekrar gökyüzünde yıldızların arasında dolaşabilecekti. Her akşam yatmadan önce penceresini açar, kristal yıldızını avucunda tutar ve gökyüzüne bakardı. Ve bazen çok nadir anlarda uzakta bir yıldızın ona göz kırptığını görür ve gülümserdi. Çünkü bilirdi ki gökyüzü sırlarla doluydu ve o artık bu sırrın parçasıydı. Luna'nın hikayesi bize merakın, hayallerin ve gökyüzüne bakmanın önemini anlatır. Çünkü bazen en büyük meraklar gökyüzünde, yıldızların arasında bekliyor olabilir. Yeter ki hepimiz başımızı kaldırıp bakmayı bilelim.